Evet arkadaşlar, şampiyonun kupalarına bakın. Bir bu kadar da öteki evde. Her taraf kupa görüyorsunuz. Allah. Oy oy oy. Her taraf kupa. Burası sadece kuşlara özgün bir yer arkadaşlar. Şampiyon dizmiş sıraya. Seni göstereceğim, kaçarın yok.
Sen çek beni.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yarın akşam bu kupaların sahipleri sizlerle beraber. Bilginiz olsun. Şimdiden alan arkadaşlara başarılar dilerim.
Ya arkadaşlar biz normalde kuş satmıyoruz. Bak satma ihtimalimiz de yok.
Evet.
Bahçıvan gittiği için Ramazan sen gördün yerin halini.
Evet.
Bakamıyor, o yüzden veriyoruz. Yoksa biz kuşmuş satmayız. Yani sen de çok ısrar ettiğin için dayanamadım sana bak.
Arkadaşlar. Evet. Allah razı olsun. Hayır.
Başkası yani gelse ve hayatta vermem. Sen beni tanıyorsun.
Biliyorum.
Bak net.
Arkadaşlar. Hacı abinin bahçıvanı firar etmiş.
15 senedir bahçıvan yanında çalışıyordum.
15 senedir bahçıvan kuşlarla ilgilenen bahçıvan gitmiş. İlgilenen yok. Mecburen kuşları kaptık.
Arkadaşlar burası benim gömü.
Evet. Cümleten selamünaleyküm. Arkadaşlar şampiyonun yanına geldik.
Burası bizim gömü.
Evet. Burgazdağ Arena. Hümmet Nişli.
Bahçıvan değiştiği için bakamıyor arkadaş. O yüzden Ramazan'da çok ısrar ediyor. İlla bana ver, illa bana ver.
Eyvallah abi.
Ramazan kardeşimize şey yapıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar Hacı abinin bahçıvanı değişmiş. O yüzden buradaki damızlıkları alıyoruz. Arkadaşlar bunlar hep şampiyon kuşları. Şampiyonlar hep bunlardan çıkma değil mi Hacı abi?
Evet.
Yani şu Arap arka tepeye bakar mısın ya, çok güzel.
Arap çıkmaz normalde.
He?
Arap çıkmaz normalde öyle.
Bir tane çıkmış.
Aynen.
Kuşların güzelliğine bak. Arkadaşlar bunlar damızlık. Şurada. Aynen kuyruk duman. Hepsini alıyoruz arkadaşlar. Hepsini. Ayrım yapmadan hepsini alıyoruz. Kuşların güzelliğine bakın ya. Bunlar hep takım takım değil mi abi?
Yok. Takım.
Şimdi buna dişilerin erkekleri nasıl ayıracağım? Ayırırız herhalde.
Ayırsın, ayırsın.
<laughs> Buna herhangi birbirine vurduğu zaman çalışıyor değil mi?
Çalışır. Bu şey kuşları bunlar ya. Maya kuşları, maya.
He. Aşı kuşu yani.
Maya kuşları. Aç kuş.
He.
Tam Ramazan. <clears throat>
Arkadaşlar dereceler hep buradan geliyor ha. Bilginiz olsun. Tamamen bahçıvan değiştiği için Hacı abinin bahçıvanı yok olmuş. Bundan dolayı bu damızlıklar geliyor arkadaşlar. Herkes birer takım alsın. Keyfine baksın. Öyle tek tek anlatmıyor. Anlatmayı da seven bir insan değil. Normalde kuş da veren bir insan değil. Arkadaşlar bu bir fırsattır. Bundan başka kuş yoktur. Yani devamı yoktur.
Yok kesinlikle abi.
Kesinlikle yok.
Kimse de beni aramasın.
Bahçıvanın gitmesi çok iyi oldu.
Yok şöyledir, yok böyledir. Şu beni kimse aramasın. Ayağında markaları var.
Heh.
Kimse beni rahatsız etmesin arkadaşlar. Kimse beni aramasın lütfen.
Arkadaşlar biz 6 ayda bir bahçıvan kovduracağız burada. <laughs> Görüşürüz, Allah'a emanetsiniz. Evet Hacı abi bir şey diyor musun Allah arkadaşlar?
Yok Allah'ım. Hayırlısı olsun.
Teşekkürler abi.